Evet, bir Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yayınına da hoş geldiniz. Faiz kararı gelmek üzere. Bugünkü beklentiler 250 baz puan olarak şekilleniyordu Yunus.
Evet, büyük bir konsensüs var zaten. Yani bir sürpriz beklenmiyor. 250 baz puanlık bir indirim bekleniyor. Bir sonraki toplantıya da bu sefer daha fazla vakit var. Yani Şubat ayını pas geçecek toplantı olarak.
Evet.
6 Mart'ta sonraki toplantı. Dolayısıyla iki enflasyon verisi daha alacak. Merkez Bankası'nın yeterince vakti de var. O yüzden bu toplantıda 250 baz puanlık bir indirim yapılması bekleniyor ki zaten an itibariyle veri de geldi. 250 baz puanlık bir faiz indirimiyle %45'e gelmiş durumdayız.
Evet, beklenti dahilinde yapılan bir indirim oldu. Şimdi 8 toplantı var 2025 yılında ve ilk toplantıyı geride bıraktık. Bu 8 toplantının 7'sinde aslında benzer bir manzara ile karşılaşacakmışız gibi duruyor.
Yani öyle bir beklenti var ama her toplantıda 250 yapılırsa 27,5 gibi bir yere geliyoruz.
Evet.
O birazcık düşük kalıyor açıkçası çünkü yani ekonomistlerin ortak beklentisi enflasyonun 30 civarında oluşması yönünde. Öyle olunca da aslında hani oluşan enflasyona göre negatif reel faize geçmek gibi bir durum var. Her ne kadar beklenene göre hala yüksek bir reel faiz sunuyor olsak da. Ben o yüzden bir vadede atıyorum işte yılın ortasından sonraki toplantılarda faiz indirimlerinin boyutunun düşebileceğini ama her toplantıda faiz indirimi yapılarak ilerleneceğini düşünüyorum. İşte nasıl eskiden işte 50 baz puanları, 100 baz puanları vesaire konuşurduk.
Bir ayarlama olabilir belki.
Evet, yani faiz indirimlerinin adedi değişmez ama miktarı değişebilir. Yani her toplantı faiz indirilerek gidilebilir. Ya da belki bir tanesi es geçilir ve 250-250 de gidebilir. Yani bunların hepsi masada tabii ki. Ama yılın sonunda hani 30'a yakın bir faiz.
30 ile 32,5 arasında belki.
Evet, 30-32,5 civarında bir faiz ve 27,5-30 arasında bir enflasyon görme ihtimalimiz yüksek gözüküyor. Zaten hani bu indirim de çok kesin gözüyle bakılan bir indirimde. Sürpriz de yaşatmadı zaten. Metinde nasıl değişiklikler var birazcık onlara belki değinmek lazım.
Evet, istersen ilk bir fonlara bakalım. Sonrasında da metindeki değişikliklere göz atalım. Son yayında, yani 26 Aralık'taki yayında sen borçlanma araçları fonlarından bahsetmiştin. Ben biraz o toplantı tarihinden bugüne kadar neler olmuş onlara biraz baktım ve tabii borçlanma araçları fonlarına kayda değer bir giriş oldu. Yani bu Fintables'tan baktığım rakamlar 20 milyar üzerinde net giriş olduğunu gösteriyor. Ciddi bir ilgi oldu. Tabii bu ilgi neden oldu? Getiri sayesinde oldu. Yani burada 26 Aralık'la 26 Aralık 2024 ile 23 Ocak 2025 yani bugün arasında baktığımızda en iyi getirili borçlanma aracı fonun %7,52 getiriye sahip olduğunu görüyoruz. Yani bu çok ciddi. Para piyasası fonlarına baktığımda ise bu zaman zarfında en yüksek getirili para piyasası fonu %3,84.
Bu farkın nedenlerini, neden olabileceğini sen anlatmıştın aslında ama benim soracağım soru burada ya bu şekilde getiriler devam eder mi? Yoksa bu ilk faiz indirimi başladığı için mi özellikle borçlanma araçları fonlarında böyle getiriler oldu?
Yani tabii ki burada tahvillerin faizlerindeki düşüş aynı zamanda orada bir sermaye kazancı da yaratıyor. Dediğin gibi geçtiğimiz ay konuştuk ve burada bir ilgi oluşabileceğini söylemiştik. Asıl burada ilgiyi yaratan faktörlerden bir tanesi, yani bizim yayından sonra Aralık ayı enflasyon verisi oldu. Aralık ayı enflasyon verisi beklentilerin de altında çok düşük kalınca o zaman tahvil faizlerindeki fiyatlama tabii ki önden oldu. Yani bugünkü Merkez Bankası'nın faiz indirimi o zaman kesinleşmişti aslında o faiz verisiyle birlikte. Onun etkisi doğal olarak tahvillerde görüldü. Yani biz Aralık itibariyle hedeflerimize yakınsak ve hedeflerimizi tutturabilir seviyeye gelmişsek 2025 yılında da beklentilerden daha iyi bir dönem geçirilme ihtimali. Çünkü önceki aylarda hep negatif sürpriz yaşadık. Yani piyasanın bir pozitif sürprize ihtiyacı vardı. İşte Eylül'de normalde faiz indirimleri başlaması bekleniyordu.
Hep ertelendi.
Enflasyon evet yüksek kaldı. Eylül'de negatif sürpriz gördük. Ekim'de negatif sürpriz gördük. Kasım'da negatif sürpriz gördük. Yani biz aylarca üst üste beklenenden daha yüksek enflasyonla karşılaştık. Ve faiz indiriminin ilki aralığa kadar ertelenmiş oldu.
Ocak ve Şubat'ta yine böyle negatif bir sürprizle karşılaşsak bu getirileri de etkiler mi sence? Borçlanma araçları fonları.
Doğal olarak etkiler. Çünkü ne olursa olsun tahvil piyasası faizlerin işte önümüzdeki o yıllar boyunca işte tahvilin vadesine göre tabii bu. İşte 2 yıllıksa 2 yıllık, 5 yıllıksa 5 yıllık o vadedeki ortalama faizi sonuçta fiyatlamaya çalışıyor. Eğer negatif anlamda sürpriz görür ve enflasyon beklenenden daha yüksekte oluşursa doğal olarak tahvil de bunu fiyatlar. Yani tahvil faizleri yükselerek, dolayısıyla fiyatı düşerek fiyatlayabilir mi? Fiyatlayabilir. Amerika'da gördük işte biz bunu. Yani seçim öncesi Trump'ın enflasyonist bir politika güdeceğinden dolayı, yani gümrük vergileri vesaire gibi enflasyonu arttıracak önlemler alma ihtimalinden dolayı %5'lere kadar gitti. Orada ne Merkez Bankası'ndan bir faiz arttırım beklentisi vardı ne başka bir şey. Hatta işte indirim, iki tane indirim beklentisi vardı. Onlar azaldı ama günün sonunda bir faiz arttırım beklentisi olmamasına rağmen tahvil faizlerinde yukarı yönlü fiyatlama gördük. Eğer burada da enflasyon beklediğimizden yukarıda gelirse aynı tahvil fiyatlamasını da burada da görürüz. Ama yani bizim rotamız yıl boyunca değişmeyecek. Yani evet, bir iki negatif sürpriz yaşamaya yerimiz var mı? Var. Ki zaten Merkez Bankası'nın beklentisi 21, ekonomistlerin beklentisi 30. Yani aslında zaten o negatif sürpriz ihtimalleri ekonomistlerin beklentisinde var. Merkez Bankası da burada zaten olabildiğince sert hedefler koyuyor. Yani onlar da kabul ediyor zaten bunu. Zaten çok geniş bir bantta veriyorlar. Yani 21 ama üst bant 26 mesela yani. %21 enflasyon tahmini 10 puanlık bir aralıkta.
Dolayısıyla onlar da zaten olabildiğince temkinli. Ekonomistler de zaten bu ihtimalleri göz önünde bulundurarak 30 bekliyorlar enflasyon tarafında. O yüzden tabii ki bir negatif fiyatlama olur ama getiri anlamında böyle negatif bir dönem, yani tahvillerde işte ay bazında toplantıdan toplantıya çok görmeyi beklemem açıkçası.
Hı hı. Çok olmaz. Hisse senedi fonlarını da birazcık konuşmak istiyorum. Aslında bu son faiz indiriminden sonra ve bugün de ikinci faiz indirimi oldu son işte 2 ayda. Hisse senedi fonları da fena olmayan getirilere sahip. Yani para piyasası fonlarıyla yarışıyor. İşte para piyasası fonlarını geçen hisse senedi fonları da var. Ancak girişlere baktığımızda çok sınırlı olduğunu görüyoruz. İşte nerede girişler var? Banka endeksi hisse senedi fonlarında mesela biraz girişler var. İşte yabancı hisse senedi fonlarında biraz işte enerji, özellikle petrolden dolayı girişler var. Blockchain fonlarında girişler var. Ama yurt içi hisse senedi fonlarında çok girişler olmadığını görüyoruz. Bu faiz indirim patikasında senin böyle hisse senedi fonlarına giriş olabileceğini düşündüğün bir aralık var mı?
Yani bir aralık yok tabii ki ama süreç boyunca devam etmesini de bekliyorum. Yani hisse senedi fonları şu an çünkü hani alternatifi evet işte borçlanma araçları fonları geçen ay konuştuk.
Hı hı. Çok güçlü, evet.
O bir alternatif, işte para piyasası fonları bir alternatif. Ama hisse senedi yoğun fonlar burada en yüksek potansiyeli taşıyanlar. Neden? Çünkü burada bir çarpan etkisi var. Çarpandan kastım şu. Şimdi şirketlerin sonuçta gelecekte elde edeceği gelirleri bugüne indirgeyerek değerliyorsak biz, yani indirgenmiş nakit akım modelinde oradaki faizin düşmesi, yani orada baz alınan işte önümüzdeki 5 yıla ait faizle genelde bu değerlemeler yapılır ki 5 yıllık modeller kurulur.
Hı hı. Evet. Yine öyle.
O 5 yıldaki ortalama faiz ne kadar düşerse bugüne indirgenen gelir de o kadar fazla artıyor. Dolayısıyla şirketlerin hedef fiyatlarında mesela biz yukarı yönlü revizyonlar tabii strateji raporlarıyla görmeye başladık.
Hı.
Yıl boyunca da faizler indikçe bunları görmeye devam edeceğimizi düşünüyorum. Bu hisse senedi piyasalarını çok destekleyecektir. Zaten kurumların da beklentileri yıllık anlamda işte enflasyonun çok üzerinde bir reel getiri. Yani model portföylere baksak, strateji raporlarına baksak işte 14 binlere yakın beklentiler ki %40 civarında yapıyor.
Evet.
Yıllık enflasyonu işte merkez 21, ekonomistler 30 bekliyor dersek ciddi bir reel getiri de bekleniyor Borsa İstanbul tarafından ki portföylerdeki ayrışma daha çok olacaktır. Yani endeksin 40 gittiği yerde işte hisse senedi yoğun fonlar 60'ları falan görme ihtimali oldukça yüksek.
Hı hı.
Bunun da alternatifi yok. Yani para piyasası fonlarının yıl sonu muhtemelen 40-45 bandında bitirecekler.
Hı hı.
Bütün yılı ortalama olarak oralarda oluşması bekleniyor. Öyle olduğu için yavaş yavaş kayma olacaktır tabii ki. Herkes en doğru zamanı bekleyecek. Yani herkes en doğru zamanda para piyasası fonundan çıkıp en doğru zamanda hisse senedine girmeyi bekleyecek.
Ama onu yapmak da çok kolay olmuyor.
Aynen öyle. Bu çok imkansız bir şey yani piyasayı bu kadar iyi zamanlayabilmek. O yüzden parça parça girişlerin olduğunu görmeye başlayabiliriz. Bugünkü faiz kararından da sonra. Bir sonraki toplantı dediğim gibi 6 Mart'ta artık.
Hı hı.
Hem Ocak enflasyonu hem Şubat enflasyonunu görecek Merkez Bankası.
Onları da göreceğiz.
Ona göre çok daha fazla veriyle ve Ocak Şubat çok değerli. Çünkü enflasyonun Büyük kısmının oluştuğu aylar bunlar. Yani işte asgari ücret artışı, kontrol edilen diğer fiyatlardaki artışlar, yeniden değerleme oranları vesaire.
Evet. Fiyat ayarlamalarını.
Hepsine baktığımızda işte Ocak'ta başlıyor etkiler. Ama Ocak'ta tam bitmiyor, Şubat'a da yansıyor. Çünkü ilk maaşlar mesela Ocak sonu ödeniyor. Dolayısıyla Şubat'a da yansıtan var burada giderlerini şirketler tarafında. Ocak-Şubat verilerini aldıktan sonra elimizde oluşan enflasyon bence bu sene için en kıymetli veri olacak.
Evet, metine de bakalım istersen. Ufaktan oraya da geçelim. Son metinde neler vardı? Hizmet enflasyonundaki iyileşmenin belirginleştiği vardı 26 Aralık'taki metinde. Ve maliye politikasının artan eşgüdümünün bu sürece önemli katkı sağlayacağı da metinde yer almıştı önceki metinde. Sen maliye politikasının artan eşgüdümünü görüyor musun? Yani burada hissedilir olduğunu çok ben gözlemleyemiyorum. O yüzden sormak istedim.
Yani bu ortak görüş zaten maalesef, çünkü yani şey olmadı. Yani kamu tarafından yeterli destek enflasyon açısından çok görülmedi. İşte bunun en basit örneği işte yeniden değerleme oranları mesela asgari ücrete yapılan artışın mesela üzerinde kaldı. Yani yıllık enflasyon.
Evet, çok üzerinde maalesef.
Evet, yani mesela oralarda belki, çünkü bunları düzenleme etkisi var Cumhurbaşkanı'nın. Cumhurbaşkanı yani bir kararnameyle bunlar düzenlenebilirdi. Ama işte yeniden değerleme oranı orada 43'lerde bırakıldı. İşte asgari ücret 30 arttırılmışken. Tabii ki işte asgari ücret kararı da aslında kamunun verdiği kararlardan bir tanesi. Orada bir enflasyon gözetilerek verilmiş bir karar mı? Kesinlikle öyle. Hani oradan bir destek kesinlikle geldi. Ama ekonomi yönetimine sorsam belki 30'a bile çok diyecek. Yani çünkü 20-25'lerin dile geldiğini hatırlarsın Eylül'de, Ekim'de vesaire.
Evet.
Dolayısıyla orada da daha fazla bir katkı bekler miydi? Bekleyebilirdi ekonomi yönetimi. Ama maliye tarafından o beklenen katkı açıkçası çok gözükmüyor. Önümüzdeki dönemde de çok büyük değişiklikler olmaz muhtemelen. Tabii ki işte bu makro ihtiyati tedbirlerle birlikte ciddi şekilde kredi büyümesi sınırlandırılıyor. Bu ay içerisinde de benzer bir karar geldi. Orada tabii KOBİ'lerin kredileri birazcık daha genişletilirken kalan ticari tarafta daralmaya gidildi büyüme tarafında. Overall'da bakıldığında da yani oranın büyümesi, oranın küçültülmesiyle günün sonunda sıkılaştırıcı bir adımdı. Zaten bu yapılmak zorunda çünkü bir yandan faizleri indiriyorsunuz. Faizler indikçe normalde tüketimin artması, yatırımların artması, kredilerin büyümesi beklenir. Buna sınır koymazsanız başka yollarla enflasyonu bu sefer dizginlemekte zorlanırsınız. Öyle olduğu için de birazcık burada bu makro ihtiyati tedbirlerin belki önümüzdeki süreçte arttığını, oradaki sınırların birazcık sertleştirildiğini ve enflasyonla mücadele için oranın da aktif olarak kullanıldığını görebiliriz. Mali politikalar tarafında çok elle tutulur, gözle görülür şimdiye kadar bir şey görmedik.
Yani gözle görülür bir şey yok ama enflasyon tetikleyecek farklı noktalara ufak dokunuşlar olduğunu görüyoruz. Şimdi metin değişikliğine ben bakmaya çalışıyorum ve burada Bazı çıkan yerler olmuş mesela önceki metne göre. Aylık enflasyonun ana eğilimini düşürmekte kısmı çıkmış. İsterseniz ufak ufak okumaya çalışalım. Aralık ayında enflasyonun ana eğilimi öncü veriler Ocak ayında öngörülerle uyumlu bir artışa işaret etmektedir. Bu gelişmede zamana bağlı fiyat belirleme ve geçmiş enflasyonu endeksleme eğilimi yüksek hizmet kalemleri öne çıkmaktadır. Bu eklenen bir şey.
Kira burada en büyük problem zaten. Yani enflasyonda da payı büyük.
Evet. Hı hı.
Geriye dönük endekslenmiş, yani geriye dönük 12 aylık ortalama kullanıldığı için kira fiyatlarındaki artışta bu doğal olarak bir enflasyon getiriyor beraberinde. Yani ondan kurtulamıyoruz maalesef.
Evet.
İşte bugün enflasyon kaç? İşte 43-44 ama kira artış oranları 57, 58, 56, 57 o civarlarda.
56, 58.
Ve hep bu geriden geldiği için enflasyona pozitif anlamda bir katkı yapıyor. Tabii ki bu düzelecek bir vadede ama ne olursa olsun o geriye dönük fiyat ayarlaması işi enflasyonu yükselten faktörlerden biri.
Hı hı. 2025 boyunca da enflasyonun bayağı üzerinde seyretmeye devam edecek. Belki 2026'da normalleşmeye başlayacak gibi kira artışları.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani enflasyonun yeniden bir yerde plato yapması, durması lazım ki onlar yeniden denk gelsin. Düşüş süreci boyunca son 12 ay ortalaması hep mevcuttan yukarıda olacak.
Evet. Onun dışında burada eklenen neler var diye baktığımda kredi ve mevduat piyasalarında öngörülerin dışında gelişmeler olması durumunda parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecektir. Demin de aslında söylemiştim. Bu eklenen bir şey değil ama şurası eklenmiş. Likidite koşulları yakından izlenecek ve sterilizasyon araçları ek tedbirlerle etkili şekilde kullanılmaya devam edilecektir.
Tam az önce söylediğimiz konu aslında.
Evet.
Bu makro ihtiyati tedbir dediğimiz şey burada kastediliyor.
Hı hı.
Tabii ki burada likidite koşulları takip edilecek. İşte genişleyici adımlar da atılacak burada zaman zaman. İşte KOBİ'lerde gördüğümüz gibi diyecek ki ticarinin genelinden alıyorum, KOBİ'lere ayırıyorum bu kaynağı. Günün sonunda gene sıkılaşıyorum ama bir taraf için genişlerken bir taraf için sıkılaşıyorum. Nette sıkı kalmaya devam ediyorum gibi. Bunları önümüzdeki dönemde az önce söyledim daha aktif şekilde kullanılmasını bekleyebiliriz. Yine başka bir şey eklenmiş. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı ve şeffaf bir şekilde alacaktır diye. Bu da yeni eklenen cümlelerden bir tanesi şey tarafından.
Bir değiştirilen bir şey var. Sıkı para politikasının fiyat istikrarı sağlanıncaya kadar devam edeceği söylenmiş. Öncekilerde işte enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayıncaya kadar şeklinde bir ifade vardı.
Evet, o şeyde de aynı şekilde. Aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin düşüş der yazıyordu. Şimdi enflasyonda kalıcı bir düşüş Ve fiyat istikrarı için söylenmiş.
Sağlamaya kadar.
Burada tabii ki işte öncelikli hedef neydi? Aylık patikanın düzeltilmesiydi. Yani hep ay ay bakıyoruz diyorlardı hatırlarsan toplantı sonrası röportajlarda da. Şimdi Aralık ayı bunu biraz sağladı. Yani ay ay bakıyoruz ve aylık eğilimi düşürmemiz lazım diyorlardı. Aralık'ta bu düşünce doğal olarak metinden o aylık metin çıkıp daha uzun vadeli hedefler koyulmaya başlanmış. Yani şu an daha kısa vadeli değil, daha uzun vadeli bir hedeften. Zaten işte 5 hala metinde var. Yani uzun vadeli 5 hedefi ne ulaşmak üzere politikanın izleneceği hala söyleniyor. Birazcık daha orta uzun vadeli bir planın metne girdiğini görebiliyoruz aslında.
Evet, özetle Ocak ve Şubat işte enflasyonist baskıların belki öne çıktığı aylar olacak ama sonrasında biraz daha rahatlayacağız gibi duruyor. Senin söylemlerinden de onu çıkartmış oldum. Evet, başka ekleyeceğin bir şey var mı metinle alakalı?
Yani yok, şöyle bir bakıyorum, çok şey değil zaten. Yani hala sıkı duruşun sürdürüleceğine yönelik mesajlar net. Dediğim gibi sadece birazcık daha kısa vadeden daha orta vadeli konulara geçilmiş.
Hı hı.
Makro ihtiyati taraftaki şeyler, adımların atılmaya devam edileceği, buranın yakından izleneceği, likidite koşullarına takip edildiği söylenmiş. Çünkü ne olursa olsun tabii ki bir fiyat istikrarı hedefi var ama bir finansal istikrar da göz önünde bulunduruluyor. Yani işte büyük bir istihdam kaybı olmasını tabii ki istemiyor yönetim. Onun için de şirketlerin finansmana erişiminin sağlanması lazım. Enflasyon oluşturmayacak ama bir yandan da şirketlerin ihtiyaçlarını görebilecek şekilde burası yönetilmeye çalışılıyor likidite tarafı. Bu tarzda adımların önümüzdeki süreçte de geleceğini aslında anlamış olduk. Yine merkezin kur korumalı mevduatlarla ilgili kararı vardı geçtiğimiz hafta, yani 20 Ocak'ta gelmişti.
Hı hı. Orayı artık bitiriyorlar.
Evet, yani orada aslında uzun zamandır bekliyorduk. Hep konuşulan neydi? Kur korumalı mevduatın büyüklüğü bir risk oluşturmayacak kadar küçültülecek ve ondan sonra aslında bu bitirilecek diye konuşuyorduk.
Evet. Küçültüldü zaten.
Yeterince küçüldü ve tamamen bitirilmedi zaten. Sadece uzun vadeli yapamazsınız diyor artık.
Hı hı.
Ya uzun bile değil hatta 6 ve 12 aylık yeni girişler kısıtlandı.
Kısa vadeli de çok tercih eden olacağını düşünmüyorum tabii.
Kesinlikle, çünkü oradaki faiz oranı daha düşük.
Aynen.
Yani normal mevduatla kur korumalı mevduat faizleri arasında bir fark var. Dolar tarafında da zaten çok bir yükseliş beklentisi kalmadı. Yani 2025 yılı içinde enflasyonun altında bir dolar TL getirisi bekleniyor.
Hı hı.
Kur tahminleri de böyle. Geçtiğimiz yılda kur tahminleri 38'ler civarındaydı. 35,5'larda yılı bitirdik. Yani orada ekonomistlerin bile beklentisinden daha az bir kur artışı oldu.
Altında geldi.
Bu yıl artık beklentiler birazcık daha muhafazakar tutuldu. Geçtiğimiz yılki değerlenmenin ardından TL tarafında. Onu da göz önünde bulundurduğumuzda kur korumalı mevduat riskinden artık tamamen çıkmak için doğru bir senedeyiz. Muhtemelen de yıl bitmeden bu konu tamamen kapatılmış olur.
Evet, çok teşekkürler yayına katıldığın için. Aslında bu yayınlara her perşembe 2'de devam edeceğim ben ama bu TCMB özel canlı yayınıydı. Gelecek hafta 2'de farklı konuklarla görüşmek üzere. Bizi takip edip abone olmayı unutmayın.